Tek olarak yaratıp geniş servet sahibi yaptığım, göz önünde duran oğullar verdiğim ve kendisine büyük imkanlar sağladığım o kimseyi bana bırak. Üstelik o hala daha da arttırmamı istemektedir. Hayır, asla. Çünkü o ayetlerimize karşı bir inatçı kesildi. Bu yüzden ben de onu sarp bir yokuşa sardıracağım. Çünkü o düşündü, ölçtü, biçti. Kahrolası nasıl da ölçtü, biçti. Yine kahrolası nasıl da ölçtü, biçti. Sonra çevresine baktı, sonra surat astı ve kaşlarını çattı. Sonra arkasını döndü ve büyüklük taslayarak, bu öncekilerden nakledilen bir büyüden başka bir şey değildir. Bu ancak bir beşer sözüdür dedi. Bu yüzden ben onu Sekar'a sokacağım.